Merhaba, ben diyetisyen Andaç Yeşilyurt.
Merhaba, ben Alya.
Beslenme çantanız bugün de çok lezzetli olacak.
Beslenme çantamda bir sürü şey olmasını istiyorum. Hmm, mesela sebze olabilir.
Hadi bakalım, şefimizi daha fazla bekletmeyelim. Beslenme çantası başlasın. Sevgili Alya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Az önce gördüm ki menümüzü belirlemişsin. Bugün seninle ne yapıyoruz?
Sebzeli omlet.
Harika bir tarif olacak. Sebzeler bizim büyümemizde, gelişmemizde çok önemli. Ve bugün nelerimiz var burada?
Ispanak, kabak, biber.
Ispanak, kabak, biber. Evet, yumurtalarımız var. Tamam, zor bir tarif. Bayağı uğraşacağız seninle. Tam bir takım çalışması gerektiriyor. Takımımızda kimler var? Sen varsın, ben varım ve
Ben. Ayıcık baba.
Ayıcık Baba var. Harika. Başlayalım işe.
Başlayalım.
Senden çok yardım isteyeceğim bugün. Ben bir taraftan sebzelerimi doğramaya başlıyorum. Buzdolabında kaşar peynirimiz var. Onu alıp gelirsen sen de bir taraftan peynirleri hazırla istersen. Ne dersin?
Olur.
Bugün bol malzemeli zor bir tarifimiz vardı. Hadi gel devam edelim, başlayalım. Şimdi bir tane bu peyniri rendelememiz için rendeye ihtiyacımız var. Sana bir tane rende vereyim. O sırada ben de tavamın altını açmıştım. Isınıyor yavaş yavaş. Şöyle biraz zeytinyağı alayım. Allah, hemen sıçramaya başladı. Nasıl gidiyor peynir doğrulama işi?
İyi.
Tamam, harika. En sevdiğin sebze hangisi?
Ispanak.
En sevdiğin sebze Allah. Heh, yağlara dikkat edelim. Şöyle yanmadan kabaklarımızı attık. En sevdiğin sebze ıspanak.
Evet.
Vay, süper. Şimdi kırmızı biberlerle de güzel bir renk katacağız. En sevdiğin renk hangisi?
En sevdiğim renk mor.
Mor. Evet, zaten seçtiğin önlükten belli oluyor moru sevdiğin, değil mi?
Evet.
Şöyle bir kaldır rendeyi. Ne kadar rendelemişiz bakalım. Oo, yeter o bize, yeter. Bugün mutfakta çok sağlam bir ekibimiz vardı. Alya, ben ve Ayıcık Baba.
Sebzeler çok güzeldi bence. Sevdim sebzeleri. Sebzeleri hep seviyorum.
Senden bir ricam daha var Alya. Şurada bir çırpma teli ve kase var. Onları da alıp gelirsen.
Getirdim.
Hop, süper. Bol Allah, ben kabuğunu düşürdüm. Sen benden daha güzel kırdın Allah. Hepsini kır içine, olur mu?
Tamam.
Ben de o sırada senin en sevdiğin sebzeyi, ıspanakları doğrayayım. Senden bu arada çok önemli bir şey isteyeceğim. Bu yumurtaları çok iyi çırpmamız lazım. Ne kadar iyi çırparsak ne olur?
Daha güzel olur.
Daha güzel olur. Ve omletimiz o kadar kabarır. Tamam, güzel çırptık mı? Şöyle yapacağız.
Evet.
Peynirlerimizi de içerisine katalım. Tamam mı? Bol peynirli bir omletimiz oldu. Şöyle bir tur daha çırpacağız. Evet, çırpabilirsin. Süper. Harikasın. Tamam, artık o yumurtaları o zaman şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musun? Yavaş yavaş ekleyelim.
Ekleyelim.
Şöyle omletimize hop. Küçük şefimiz Alya mutfakta çok başarılı ama Bobo'nun da hakkını yememek lazım.
Andaç abiyle mutfakta takım olmak çok güzel.
Şimdi omleti biz tavada pişirmeye başladık ama bunun daha güzel kabarmasını istiyoruz. Sen bunun için güzelce çırptın. Ben de buna ek olarak bu güzel omletimizin kalan pişme süresini fırında tamamlatmasını istiyorum. Ne dersin? Şimdi çok sıcak gelebilir. Bir adım geriye gidebilirsin Alya. Hop. Bunu fırına göndereceğiz. Fırında çok daha güzel kabaracak. Bir oyun oynayalım mı bu arada?
Oynayalım.
Tamam, hazır mısın? Bak ne düşündüm biliyor musun? Burada karton bardaklarımız var. Şimdi bunları üst üste koyacağız ama arasında bir tane kağıt koyacağız. Hiç böyle seyrettim, bazen masa örtüsünü çekerler. Sofranın üzerindeki bütün çatal bıçaklar her şey olduğu yerde kalır. Bunda da çok hızlı bir şekilde bunu çekersek tam üst üste oturacaklar. Bir, iki, üç. <laughs> Hadi bir daha yapıyoruz. Bir, iki, helal. Oluyor da az kalsın. Bak ben yaptım.
Andaç abiyle e, bardak oyunu oynarken çok güzeldi. Eğlendim. İlk defa bu oyunu biliyordum. Öğrendiğim iyi oldu. Sevdim bu oyunu da. Oynamak çok iyi geldi bana.
Bir tane daha yapıyoruz. İşte budur ya. Çak. İşte bu. Süpersin ya. Bakalım bu arada omletimize ne durumda?
Olur.
O kadar zor bir tarifin içerisinde biz arada oyun bile oynamayı başardık. Of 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 of. Şimdi elimi yakmadan bunu hemen Hop. Şöyle koyalım. Nasıl olmuş ya bu omlet?
Güzel.
İşin bir zor kısmı daha var. Bu tavanın içinden çıkartmamız lazım.
Gelmedi.
Gelmedi. Tarifimiz o kadar güzel oldu ki tava bile omletten ayrılmak istemedi.
Ve geldi.
Ve geldi. Nasıl görünüyor?
Güzel ve sıcak.
Güzel ve sıcak. Aşağıda beslenme çantam var bak orada. Hemen onu çıkartabiliriz. Omletimizi şöyle.
Geldi.
Şimdi sence sen bu omletin ne kadarını yersin?
Ben bu omletin dörtte birini
Dörtte birini ya da gene de bence o zaman dörtte birini senin beslenme çantanın içine koyabiliriz.
koyalım.
Doyurucu olsun. Bak çok sağlıklı oldu. Tamam. Evet, beslenme çantamız hazır. Ne diyorsun? Nasıl oldu?
Bence güzel oldu.
Güzel mutfakta tarif yapmak.
Evet.
Tadına bakmak ister misin?
Evet.
O zaman şu çatalı şöyle sana vereyim. Biraz üfle bence. Sıcak olabilir çünkü. Yanmayalım. Hmm. Alya ben de çok beğendim ya. Ellerine sağlık o zaman. Kendimizi bir tebrik edelim mi şurada?
Olur.
Şöyle bir beşlik daha çakar mısın bana? Kocaman. Öbür elinle. Evet. İşte böyle.
Bence çok güzel oldu. Ayıcık baba, sen de eğlendin mi? Çok güzel bence.